Malatya Editör olarak bugün vatandaşlara Malatya'da iş imkanı var mı diye sorduk. Kanalımıza abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın.
Var.
Hangi sektörlerde?
Her sektörde de var. Sadece sıkıntı işi beğenmememiz. Yani ben bir işletmeciyim. Sigortalı personel çalıştıramıyorum. Sigortanı yapacağım dediğim zaman kaçıyor gidiyor. Yani bunun eee, iş sektörünün olmamasıyla alakası yok. Tamamen bizim o e, meşhur Z kuşağı, kuşağımız var ya, işte çalışmayıp tembel tembel oturup her zaman masa başında işte böyle tiril tiril kıyafetlerle iş beğenen o grubu e, böyle palazlandırıp da karşımıza koyduktan sonra iş var mı yok mu diye hesap yapar olduk. Bak gelip soruyorsun. Niye soruyorsunuz? İş var ama çalışacak insan yok. Onun için bu Suriyeliler de gitmesin ha. Suriyeliler giderse vallahi memleketin hali vay. Onun için de bırakın Suriyeliler kalsın, en azından işlerimizi yaptıracak insan bulabiliyoruz. Ucuz ya da pahalı. Bakın net söylüyorum, sigortalı personel çalıştıramıyorum dediğim dakika iki gün sonra kaçıyor gidiyor. Onun için e, siz müsterih olun. İş var, çalışacak eleman yok.
E, tabii ki var. Arayan için var. Organize'de gidin görün. Gerçekten her kapıda, her fabrikanın önünde işçi aranıyor ama vasıflı işçi veya vasıfsız. Organize'de bir ve ikinci organizelerde bunları gö- görebilirsiniz iş için. Ha, gidenler için, çalışanlar için geçerli.
Peki sektör olarak iş imkanları iyi mi? Sağlık.
Sektör olarak hangi sektörde bahsedersin? Mesela kaynakçı ihtiyaç var. İkinci organize altıncı da caddede yazmış koca. E, şehir merkezinde de bazı yerlerde yazmışlar. İhtiyacı olanlar gidebilir. Kaynakçı olarak gidebilirler.
Bence var yani ama şöyle bir şey var, çünkü buraya geldiğimden beri sanayi bölgesi biraz e, uzak ama yine insanların çalışabileceği ortamların olduğunu inanıyorum yani. Onun haricinde de o kadar yani, başka bir bilgim yok.
Hangi sektörde kendimizi geliştirmeliyiz?
Ya bence kendim elektrik üzerine okuduğum için yani bence elektrikte iş imkanı çoktur yani, çünkü e, dünyanın her yerinde elektrik üzerine, elektronik üzerine alanların olduğu için mesela, ki teknoloji sürekli geliştiğinden dolayı yani insanların elektrik ve elektronik üzerine ilerlemesini çok isterim yani.
Peki hangi ülkeyi örnek almamızı istersiniz iş konusunda?
E, iş konusunda. Bence Almanya. Almanya örnek almamız lazım. Onun haricinde e, Amerika'da girişimciler örnek almak lazım yani. Çünkü gerçekten insanların giri- bir girişimcilik yapıp yani bir şeyler başarması çok önemli yani. Hem ülkeye katkısı olarak hem de e, insanlara Nasıl desem, yani insanlara yönelik bir şeyler olur yani. Bir bilgi katarlar veyahut da onlara örnek olurlar. Örnek davranışlar sergilerler. O yüzden insanlar da hem bilgi edinip hem de ya cesaret olsun, şey olsun, işte kendilerini istediği iş alanlarında geliştirebilirler yani.
Malatya'da iş imkanı. Bence maalesef gençlerimizin birçoğu dışarıda geziyor. İşsiz güçsüz. Kendimden örnek vereyim. Kendim oğlum üniversite mezunu. Bilgisayar Bilişim Fakültesi. Fakat şu an bir işe giremiyor.
Hangi sektörde kendimizi geliştirmeliyiz?
Bizler mi? E, günümüzün dünyası elektronik sezonu, gündemi. Yaşamımızın her alanında var. Yani benim düşüncem teknik olarak elektronik. Bu kadar diyebilirim.
Peki ülke olarak ya da şehir olarak hangi şehri kendimize örnek almalıyız iş imkanı için?
İş imkanı için o, o konuda Antep olabilir. İş imkanı için kendimize örnek alabileceğimiz bir yer. Ee, İstanbul desek maalesef İstanbul bitmiş bir durumda konum olarak. Çünkü orada iş imkanı da olsa yaşama hakkın yok. Aldığın ücretle geçinme gibi bir konumun yok orada. Söz konusu bile olamaz. Başka da fazla bir bilgim yok arkadaşlar bu konuda.
Kızım yalan ya işte yalana gidecek. Ne ne bilen var mı yok. E, çalışana var. Ç- çalışmıyorlar. Gençler çalışmıyor. Sanayide üç yüz dört yüz tane şey var. Fabrika var. Kimse çalışmıyor. Ondan sonra da diyorlar iş yok. Gençlerimiz tembel. E,
Yani bütün sektörlerde iş var ama gençler mi tembel?
iş çok. Çalışmasa şey çobanlığı arıyorlar. sekiz, sekiz bin liraya çoban çoban gitmiyorlar.
Valla ne bileyim iş imkanı var da biz çalışmıyoruz yani ha. İşte fabrikalarda filan filan. İş alımları var da ben gidip çalışmıyorum yani. Hani o şey ama başka da iş yok yani ha.
Yani bütün sektörlerde iş imkanı var mı?
Var iş imkanları var da işte yaş üzeri oluyor yani. İmkan, imkanları oluyor. Ee, bir de mevsimlik işler var. O da yaş üzeri oluyor gene yani yapılıyor. Bilmiyorum. Yani böyle oluyor.
Var mı?
Malatya'da iş imkanı sınırlı ve kısıtlı. Ve Malatya'da çalışan insanlar da e, Malatya'daki sanayicilerin insafına kalmış. Ve bir noktada kapitalist düzenin e, kralı Malatya'da uygulanıyor. E, birkaç şirketin dışında geriye kalan çalışanlar asgari ücret seviyesinde maaş alıyor ve e, bunun karşılığında normal şartlarda sekiz saat çalışmaları gerekirken on iki saat çalış, çalıştırılıyor bu çocuklar. Yani şu anda mevcut çalışanlar sömürüldüğü gibi e, yeni yetişen gençlere de iş imkanları kısıtlı.
O yüzden e, biraz yatırımın artırılması, e, daha çok sanayiye yönelik, e, e, şu anda çalışanların çoğu hizmet sektöründe. Ama sanayiye yönelik yatırımların yapılması işsizlik oranını belirli oranda düşürecektir. Yani şu andaki gördüğüm bu Malatya'da.
Peki hangi ülkeleri kendimize örnek almalıyız?
Ne yönde?
Çalışma yönünden.
Ya ben mesela Almanya'da yaşadım, bulundum. Orada bir iş disiplini var, iş ahlakı var. Ha bunun karşılığında da çalıştığın ya da emeğin karşılığını alıyorsun. Burada eee, daha çok çalışıyorsun. Oradaki çalışmanın eee, daha belki üçte bir oranında maaş alıyorsun. Yani örnek alınacak ülkeler bana göre Almanya, şu anda bildiğim için onu söylüyorum. Belki diğer e, işte İsviçre, e, yaşam kalitesi yüksek olan e, ülkelerde durum belki Almanya gibidir ama e, onları pek bilmediğim için Almanya'ya örnek verebilirim. Oradaki iş ahlakı, emeğe saygı Almanya'da e, uygulanmakta. Yani tam demokratik bir ülke olmasa bile e, ha belki ufak tefek şeyler var, e, kırılmalar var ama e, bizim ve bizim gibi olan ülkelerde e, bu sıkıntılar daha çok. Yani biraz daha zamana mı ihtiyacımız var diyelim ya da insanların biraz daha eğitime ihtiyacı var. Bazı şeyler aşmamız için.
Var çalışırsan. Çalışmazsan da yok yegen.
Hangi sektörde kendim, kendimizi geliştirmeliyiz?
Her yani yeter ki çocukta biraz kabiliyet olsun. Oldu mu aç kalmaz, işsiz kalmaz. O, bazıları okuyor, makam mevki sahibi oluyor. Bazıları da ne bileyim asgari ücrette çalışıyor. Şey, yeter ki çalışmaya gönlü olsun. Çalıştıktan sonra iş çok yani, işsiz kalmaz. Ama çalışmasa da dese ki sen ben besle de bu ayrı.
Malatya'da iş imkanı var mı?
Valla ben, bana göre, e, kanıma göre Malatya'da biraz sıkıntılar çok. Yani iş imkanı e, kısıtlı diyeceğim yani.
Hangi sektörlerde kendimizi geliştirmeliyiz?
Valla e, hangi sektörlerde deyince e, nasıl yani anlamadım.
Mesela sanayi, eğitim, sağlık.
Sanayi, e, e, eğitim, o kadar diyeyim.
Ülke olarak hangisini kendimize örne- örnek almalıyız iş imkanında?
Valla iş, iş kendimizi hiçbir kimseyi örnek al, al- almaya gerek yok. Bu ülkede tarım olursa e, her konudan başa çıkarız yani öyle diyeyim.
Ben tarım konusunda şikayetçiyim. Bir kere tarımda devlet olarak üreticiyi desteklemesi gerekiyor. Bir, tohum. İki, mazot. Üç, ceyran. Ee, dört, hayvancılık. Bunlar da devlet olarak destek, destek vermesi gerekli ki halk da kalkınması o zaman olur. Yoksa biz yetmiş ülkeye muhtaç kalmalı. Şimdi şu anda gübre çuvalı iki yüz lirayken oldu altı yedi yüz lira, sekiz yüz lira. Hatta dokuz yüze kadar da çıktığını duydum. Şimdi bunu üretici nasıl alıp atacak? Nasıl atacak? Düşün, on çuval aldı. Nasıl o parayı ödeyecek? Mazotu nasıl alacak? Kaç katı arttı? dört katı arttı. Bugün mazot yirmi dört yirmi beş milyon lira. Çiftçi bunu nasıl arazisini sürecek? Nasıl buğday ekecek? Nasıl nohut, mercimek, tahıl ekecek, kaldıracak? Bunu devlet olarak desteklemesi gerek ki öncelikle ülkemiz, Türkiye'miz kalkınsın. Çiftçimiz kalkınsın. Ama bizim yerimiz yok değil, Allah'a çok şükür. Bizim Adana ovamız var. Konya ovamız var. Ee, Urfa ovamız var. Diyarbakır ovamız var. Yok değil, bizde toprak çok. Ama bu pahalılık olduğu sürece biz kalkınamayız. Hayvancılığa gelince dışarıdan et tedariği görmeye çalışıyorlar. Fakat öncelikle hayvancılık yapan vatandaşımıza destek vermeleri gerekiyor. Bugün şekerin çuvalı kaç para oldu? iki yüz yirmi beş liraydı bundan dört ay beş ay önce. Şimdi yedi yüz elli bin lira oldu. Öbür tarafta yağ düşürtmeli diyorlar. Aklımızla alay ediyorlar şu anda. Aklımızla alay ediyorlar. yüz elli milyon liraya sole dediğimiz yağ çıktı. iki buçuk lira geriye çekmiş. iki buçuk lira düşürttüler sözde. Bu vatandaşın aklıyla alay etmektir. Başka bir şey değil. Yani benim söyleyeceklerim bunlar. Devlet olarak bizim başımızdaki yetkili olan kişi bilhassa halkına destek olacak. Olmadığı sürece asla da kalkınamayız. Bu şekilde de vatandaş, bak sokaklarda değil mi, burada oturuyoruz iki arkadaş. Ee, bir tane bayan geldi, işte çocuklarım aç. Çarşıya giderek en az beş on tane önümüze geçer. Yani günde beş on tane rahatlıkla önümüze geçer. İhtiyacımız var, çocuğumuz aç. E ne olacak bunun sonu, nereye gidecek? Yani ülkemiz iyiye gitmiyor. Ben bunu söyleyeyim. Kendi görüşüm. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Malatya'da yani elli sene öncesine göre iş imkanı yok.
Nedeni ise e, devletin e, sunmuş olduğu iş imkanlarının özelleşmesinden dolayı, yani devlet burada vatandaşını korumamıştır. Eğer korumuş olsaydı e, kamu sektöründe bugün çalışan bir işçiyle özel sektörde çalışan bir işçinin e, ekonomik kazancını mukayese ettiğimiz zaman, yani profesör olmaya, okur yazar olmaya hiç gerek yok yani. Alım gücünü karşılaştırdığımız zaman zaten her şey belli oluyor.
Hangi sektörde kendimizi geliştirmeliyiz? Mesela sağlık mı, eğitim mi?
Ee, sağlık sektöründe geliştik desek, bugün mesela ben e, yaklaşık yirmi senelik kronik kalp hastasıyım. Şimdi bizim buradaki Turgut Özal Tıp Fakültesine müracaat ettiğimiz zaman e, yirmi sene önce günde iki üç e, doktordan e, hizmet alabiliyorduk. Şimdi ise e, müracaat ettiğimiz zaman en kısa süre bir ay yirmi gün gibi süre veriliyor. Yani bunun e, ne kadar ilerledik, ne kadar geride kaldık, bunu kamuoyunun takdirine bırakmak lazım derim.